Selam. Bugün yine başka bir günümü çektim. Ama bu sefer Antalya'daydım. Şimdi güne başlarken yine tabii ki her zamanki gibi klasik programımı yapıyorum. Bugün biraz sabah işim vardı. Ondan sonra bir iki tane arkadaşımla buluşmak için dışarıya çıktım. Genelde kahvaltı yapmıyorum. Daha önce söylediğim gibi. Ama yaşadığımız yerde çok sevdiğim bir smoothie'ci vardı. O yüzden bugün oradan sipariş vermek istedim. Kahvaltım geldi tırnak içinde. Şimdi yine şu önce bahsettiğim ders hakkında bir seminer izleyeceğim. Bu arada evet, kendi odam yok değil. Kendi odam var ama şu an işgal edildiği için bu şekilde Japon gibi çömdüm salonun ortasına. Şimdi Fuli'nin yanına gideceğim yürüyerek. Yürüyerek bir 15 dakika falan, evlerimiz yakın olduğu için. Oradan sonra Ayşe Naz'la buluşup bir şeyler yemeye gideceğiz. Yeni bir yer açılmış. Bizim bayağı takıldığımız mekanlardan birinde. Onların kaydını alamadım bu arada çünkü yanımda o sırada tripod yoktu. Antalya'ya getirmeyi unuttum tripodumu. Ama bir daha geldiğimde kesin getireceğim.
Bayağı geçen Sushiko'da buluşacağız ya, ben girdim. Merhaba dediler. Merhaba dedim. Sonra seni aradım, çıktım. <laughs> Çok garip. Söylemeyeceğim ama Engin var.
Ayrıldıktan sonra biraz edit yapmak için Starbucks'a gittim. Çünkü evde biblo gibi oturmak sırtım için iyi değil. Burada biraz takıldıktan sonra eve döndüm. Sonraki gün aklımda çok güzel şeyler vardı aslında ama fırtına çıktı ve dışarı adımımı atamadım. Sadece akşam babamla bir kahve içtik, bir saat o kadar. Babam beni havalimanına bırakıyor. Bugün İstanbul'a dönüyorum. Aslında Antalya'dayken daha çok klip almak istiyordum ama hala bu video çekme olayına pek iyi değilim. Nerede nasıl davranmam gerektiğini her zaman bilemiyorum. Bu yüzden bu video biraz kısa olacak. Bu üniversite açıldığından beri ikinci gelişimdi. Bir dahaki gelişim ne zaman olacak bilmiyorum. Neyse, bu kadardı sanırım. İzlediğiniz için teşekkürler.